Okulların tatil olmasıyla birlikte vatandaşlar tatil planları yapma isteği artarken akaryakıt fiyatlarındaki sürekli artış otobüs bilet fiyatlarını da olumsuz etkiliyor.
Akaryakıt ve işletme maliyetlerinde yaşanan artışlar şehir içi ve şehirler arası seyahatlerde otobüs bilet fiyatlarının yükselmesine neden oluyor.
Gelen zamlar sizi nasıl etkiledi?
Yani akaryakıta gelen zamlar bizi kötü etkiledi. Bunu gerçekten söylüyoruz. Çünkü çok fazla bir artış mevcut. Araçların gidiş gelişlerinde fazla bir zarar etmesi gerçekleşiyor. Ondan dolayı da buraya gelen yolcular durmadan indirim talebinde bulunuyor bizlerden. Herhangi şeyde yani
Bu durum vatandaşların seyahat planlarını etkiliyor, tatil yapma gibi aktiviteleri ertelemek zorunda bırakıyor ya da tatil planlarını tamamen iptal etmelerine neden oluyor.
bir sürü arkadaş e, bu konudan müzdaribiz.
Peki akaryakıta zam geldikten sonra bilet fiyatlarında bir artış ya da düşüş oldu mu?
Evet. Artış oldu yani. Arttığı için, yakıt fiyatları arttığı için ondan dolayı da direkt olarak
Urfanatik gazetesi olarak Şanlıurfa Şehirlerarası Otobüs Terminali'ndeki firma yetkililerine bilet fiyatlarına zam gelecek mi diye sorduk.
sekiz yüz elli lira bir fiyatı var. Yani artmış bu durumda.
Peki akaryakıta zam geldikten sonra bilet fiyatlarınız arttı mı?
Evet.
Atışlar, satışlarınız arttı mı? Düştü mü?
Yok.
Nasıl?
Yani bu e, yoğunluk zamanı
Firma yetkilileri akaryakıt fiyatlarındaki artışların otobüs firmalarını da olumsuz etkilediğini ve bu durumun bilet fiyatlarına yansıyacağını ifade etti.
normal stabilize devam ediyor.
Yani akaryakıta gelen zamlar sizin bilet satışlarınızı etkilemedi.
Yok, etkilemedi. Yani daha doğrusu düşürdü. Buradan sallıyorum. Cumartesi pazar günleri Mersin'e gidecek olan arkadaş vardır. Yani Urfa'da bu, bunu yaparlar. Böyle bir kafa dağıtmaya oraya buraya giden insanlar bile artık bilet fiyatlarından müzdarip oldukları için belli bir yere bile gitmek istemiyorlar.
Peki bize bilet fiyatlarından biraz bahseder misiniz?
Bahsedeyim mesela, sorun nereye sormak istersin.
Yani örnek veriyorum İstanbul, İzmir.
Mesela İstanbul sekiz yüz elli lira. Ondan sonra Ankara altı yüz elli lira, Antep yüz elli lira, Mersin üç yüz elli lira, Adana üç yüz lira.
En çok böyle gidilen yer neresi?
Çanakkale, Edirne bin lira. Çanakkale, Edirne bu arada bin lira. Yani en çok gidilen yerler Antep, Adana.